Üst üste transferlerle şov yapan Fenerbahçe'de gözler santrafor mevkisine çevrildi. Vedat Muriç ile yolları ayırmaya hazırlanan Sarı Lacivertler takıma doğrudan katkı sağlayacak bir ismi kadrosuna katmak istiyor. Teknik direktör Erol Bulut'un raporuna göre hareket eden Sarı Lacivertler'de Emre Belözoğlu görüşmelerde başrolü oynuyor. İsrailli golcü Eran Zahavi ve Kalinic için nabız yoklayan Fenerbahçe yönetimi alternatif isimler üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. Transfer operasyonuna tam gaz devam eden Sarı Lacivertlere İngiltere Premier Lig'den flash bir öneri geldi. İngiliz basınında yer alan haberlere göre kırk dört milyon euro bonservisle Newcastle United'a imza atmasına rağmen beklentileri karşılayamayan ve Callum Wilson transferi sonrası gönderilmesi gündeme gelen Joelinton, menajerlik şirketi tarafından Fenerbahçe'ye önerildiği iddia edildi. Joelinton'un bir ya da iki sezonluğuna ve satın alma opsiyonuyla kiralanabileceği kaydedildi. Fenerbahçe'nin Joelinton konusunda maliyetleri düşüneceği ve buna göre yirmi dört yaşındaki golcü için hareket edeceği vurgulandı. Fenerbahçe, Joelinton'un menajerlik şirketiyle Luiz Gustavo, Tolga Ciğerci, Mehmet Ekici ve Simon Falette gibi oyuncular için çalışmıştı. yirmi dört yaşındaki Joelinton, geçen sezon otuz sekiz Premier Lig maçının tamamında iki gol ve iki asistle oynamıştı.